Merhaba arkadaşlar, bugün Üsküdar'dayız. Üsküdar Kuzguncuk Mahallesi'ndeyiz. Şu an Üsküdar Kuzguncuk Mahallesi'nin oraya geldik. Bakalım buradaki renkli kafeleri, renkli evlerini göreceğiz. İnşallah güzel yerleri görürüz. Hep beraber gelin bakalım. Burası Kuzguncuk'un caddesi, girişi. Karşı taraf Üsküdar'dan meydanından geliniyor. Direkt bu sokağa giriyorsunuz. Buradan devam ediyoruz ve sokaklarına bakıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an tarihi Kuzguncuk Fırını'na geldik. Burası çok meşhur. Güzel pastalarından yiyeceğiz şu an. Şöyle güzel pastaları var bu şekilde.
Şunları merak ettim. Bunlar nasıl bir şey?
Meşhur Dubai çikolatası. Tarihi Kuzguncuk Fırını'nda seçtiğimiz menüler var.
Tanıyamadım.
Bu şekilde atıştırmalık şu an. Elmalı kurabiye,
Yok, devam etmiyorum.
Ibiza ve pastamız.
Teşekkür.
Evet Sedef, pastayı beğendin mi?
Üç tatlıyı da denedim. Arasında en çok bana hitap eden pasta oldu. Özellikle pastada en sevdiğim şey diğer tatlılara göre çok daha hafif olması. İçerisindeki çilek bunu biraz daha fresh hale getirmiş. Üst tabakasında da Antep fıstığı bulunuyor. Bu Antep fıstığı özellikle ince bir katman yapılmış. Çok güzel bir lezzet vermiş. Kreması da orijinal gözüküyor. İçerisinde kullanılan malzemeler kaliteli gibi duruyor. Ama özellikle bunu yemek için buraya gelir miyim sorusuna hayır cevabını veriyorum. Çünkü bu standart bir çikolata kup. Her yerde bunu yiyebilirsiniz. Hatta çok daha uygun bir fiyata.
Peki Kuzguncuk Caddesi'nde dolaştık. En çok sevdiğin yer ya da burayı ne kadar sevdin?
Şöyle genel olarak sokakların ambiyansı çok hoşuma gitti. İnsanlar güzel. Ama buraya geleceğiniz tarihlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle bizim geldiğimiz tarih çok soğuk. Çok soğuk olduğu için çok uzun süre dışarıda vakit geçirmek biraz zor olabiliyor. Biz de o yüzden çok soğuk olduğu için sıcak bir şeyler için hem de ısınmak için burayı tercih ettik.
Evet, teşekkür ederim yorumların için.
Ben teşekkür ederim. Herkesi buraya bekliyoruz. Anne hadi konuş, bırak artık yemeği.
Evet Zeynep Hanım, beğendin mi tarihi Kuzguncuk Fırını menülerini?
Yani ben bunun çok güzel olacağını düşündüm Ibiza tatlısını ama çok ağırmış. Hani çikolatayı çok fazla seven annem mesela. Tam anneme göre bir tatlı. Çok fazla ağır tatları sevmeyen biri için çok aşırı ağır.
Diğerleri de pasta güzel yani. Hani çok bir şey yok. İlla buraya gelmek için bir şey göremedim yani.
Kuzguncuk'u sevdin mi buranın ortamı?
Ama Kuzguncuk çok güzel. Kuzguncuk çok güzel ve pizza yedik. Burada pizzacı var. Pizzacı da efsaneydi. Buraya gelip pizza yiyebilirler.
Fiyat makul.
Çok uygun, fiyatı da uygun. Bu şekilde.
Teşekkür ederim. Şu an kapalı. Kedi yüzü vermiyor bize. Şöyle güzel kafeler var. Şuralar hep genelde yaz boyu hep kalabalık olur. Şu an sakin. Şöyle bir yer. Kuzguncuk Spor bayrağı. Burada da kavurmacı var, güzel. Kuzguncuk sokakları. Burası da Metet dönerciymiş. Biz buradan gidelim. Şöyle. Tamam. Şöyle bir kavurma var. Kavurmacı burası. Eczane. Zeki Usta'nın yeri. Kebapçı. Kuzguncuk'un her... Evet arkadaşlar, Kuzguncuk'un her sokağı bu şekilde renkli. Görebildiğiniz gibi. Nereye gidersek her yer renkli. Bugün biraz hava serin. Şöyle renkli güzel bir araba var. Kuzguncuk kahvesi diye. Burada da hemen yanında Çengelköy börekçisi var. Ama araba çok güzel. Şöyle bir yer var. Çok güzel.
Burası meşhur da ekmek teknesi ama kapalı şu an. Lahmacun pide olarak. Unkapanı pilavcısı burası da. Evet, şu an Kuzguncuk'un büyük sokaklarına geldik. Büyük sokaklarına böyle ara koridordan böyle devam ediyoruz. Altlı bu altlı üstü evlerin hepsi eski ama yeni, farklı köy gibi yer. Pis, pis, pis. Şu aşağıdaki renkli evlerin olduğu yer, orada fotoğraf çekiyorum. Hemen sağ tarafta bostanın o görüntülediğimiz yerler. Zaten aşağısı bu taraf deniz tarafı. Biz bu dik merdivenlerden iniyoruz şu an. Evet, şöyle Kuzguncuk'un arka sokağından geldik ama buranın evleri bile huzurlu. Her yer kedi kaynıyor. Nereye girsek mesela sokaklarda kedi var. Yerler yeşillenmiş. Kedi, kara kedi. Böyle devam ediyoruz. Böyle güzel bir ev var. Şöyle güzel bir dört yol ağzına geldik. Böyle tarihi evler. Şöyle devam edelim. Sessiz sedasız bir yerde. Evet, Kuzguncuk'un renkli binaların bir ilerisine devam ettik. Burada bu taraflarda hiç mağaza, dükkan yok. Buralar normal evler. Daha eski evler. Satılık, kiralık. Yani gelip görebileceğiniz sadece 200 metre yürüyeceksiniz ya da 300 metre. O cadde üstünde renkli binalar yapılmış ve her yer sağlı sollu kafe. Yani gelip oturacaksanız, yemek yiyecekseniz, resim çektirecekseniz o ilk 200 metre alanın içinde. Başka da bir şey yok.
Şöyle karşı tarafta güzel heykeller yapmışlar. Köpek, atlar. Burada da bir kafe var. Botanik Bahçe Kuzguncuk yazıyor. Limon ağaçları. Evet. Evet, şu an güzel kızım var yanımda. O da Bostan Parkı'na geldi. Canım oğlum Emir de geldi. Evet oğlum. Kardeşini sallar mısın güzel oğlum? Evet. Abi kardeş güzel güzel oynuyorlar. Kişi abisini sallıyor. Aferin size. Sonbahar yapraklarından gidiyoruz. Şu an Kuzguncuk'ta çok ilginç bir görüntü bulduk. Kavga eden kedilere rastladık. Evet, Kuzguncuk'tan bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.